Mercedes markalı scooter'a binmek mi? Evet, doğru duydunuz. Mercedes-Benz e-Scooter'la tanışın. Ortalama 35 km menzil olan bu scooter'ın en önemli özelliği otomobilinizin arkasında rahatça taşıyabilmeniz. Peki bu neden önemli? Gelin anlatayım. Örneğin Mercedes EQA ile bir şarj noktasına geldiniz. Otomobiliniz şarj olurken bankaya gitmek veya kahve mi içmek istiyorsunuz? İşte tam burada Mercedes-Benz E-Scooter devreye giriyor. Kolay kurulumu sayesinde sizleri yormadan direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Önce güvenlik. Kaskımızı takmayı unutmayalım tabii. İşte şimdi işlerimi rahatça halledebilirim. İşlerimi bitirip döndüğümde tabii ki de EQA'nın şarjı da tam dolmuştu. Kolay bir şekilde katlayarak çok küçük bir hale gelebiliyor. Böylelikle bagajda yer de kaplamıyor. İşte şimdi tekrar yola çıkma zamanı. Siz Mercedes-Benz e-Scooter'ı nasıl buldunuz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın.